Yeni bir videodan merhabalar dostlar.
Geldim bile ya, hazırız.
Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız.
Yok kanka, ben şey Ege'ye geçeceğim.
Ee, bu videoda ünlü bir e-spor klanı olan T W O B klanı ile e, bir e-spor maçımız var.
Gel sessiz ol. Ne?
Bunu şimdi e, beraber canlı olarak iz-, izleyeceğiz, yapacağız diyelim.
Palace nerede? Aa, Atakan?
Uzun bir zamandır video atmıyorum YouTube'a. Ee, öncelikle nasılsınız, iyisinizdir inşallah, bir yorumlarda e, hal hatır sormuş, sormuş olalım diyelim.
Atakan kaç dakika?
Sonrasında savaşımız bir dakika iki dakika sonra başlamış olacak.
En azından
Hazırlık süresi bitecek. Sonrasında ise savaşlara geçmiş olacağız.
Ege'nin yanında P C konuşuyor ya.
Şimdi rakip klandan kısaca bir bahsedecek olursak, dediğim gibi Sumit adlı e, YouTuber'ın, hatta e, YouTube'da yaklaşık iki milyona yakın takipçisi var diye biliyorum.
Alacakmış. İyi iyi. Yarın. Orada da bir kanseri.
Birçoğunuz belki tanıyorsunuzdur. Sumit adlı yabancı bir yayıncının klanı. Onun dışında şöyle bir düşman takıma bakacak olursak, gördüğünüz gibi on bir seviye bir Hindistan konumlu bir klan olduğunu görmekteyiz.
Ay yaptık mı lan bir anda Akbasa
Hindistan'ın en ünlü klanlarından birisi Clash of Clans içerisinde diyebilirim.
Ama Alistar şey adı neydi benim oyun çarımın neydi?
Şimdi işte rakip takımda oyunculara bakacak olursak şöyle bir bakalım abi.
Bak Alistar Lee Sin yapalım.
Sumit var, Tayyap var, e, Gohil, Gohil P, P F var, Drago ve e, Aycaz isimli oyuncular mevcut.
Invade yok ne invade dedim lan. E, neydi lan? Insane.
Bizim takımda ise ben, e, Etkan, e, Ex-Orman, Froş ve olduğunu görmekteyiz.
Sana Raptor yazdım şey hatırlıyor musun? Aynen aynen. Invade.
Şimdi uzun lafın kısası, e, hazırlık süresi bitsin. E, savaşlar ile karşınızdayız.
Oha.
İlk olarak otuz yedinci dakikada rakip takımdan e, bir saldırı gelecek. Bakalım diyelim ve savaş zamanı görüşelim.
Bunu sen mi söylüyorsun bu arada? Video mu açtın harbiden? Torbayı LoL'den bir karaktere benzetsem kime benzetirim biliyor musun?
Evet, ilk saldırı geliyor. Rakibin iki numarasından Tayyap bizim iki numaramıza Etkan'a saldırıyor arkadaşlar.
Bekle, az sonra göstereceğim. Zor Bey, ekrandasın değil mi? Tam şu an ekranda mısın?
Şimdi ne yaptı? yedi tane yıldırım ile sanırsam kartal topu ve burada bir tane cehennem kulesini aldığını görüyoruz.
Bu sen değilsin. Merak etme. Bunu Meriç'e benzetiyorum ben. Hiç görmedim, ondan dolayı Meriç'e çok benziyor. Benziyor mu sizce?
Onun dışında bir bakalım ne var ordusunda.
Benziyor mu sizce Meriç'e bu?
Klasik e, Zep Lalo dediğimiz yıldırımlı buz tazılı bir ordu kullanmayı tercih etmiş.
Benziyor değil mi? Hissetmiştim, hissetmiştim. Mesela Kıvanç buna benziyor.
Şimdi bu orduda otuz dört tane balon aldığını görüyoruz bu arada.
Adı neydi? Aynen.
İkisini topu indirmek için kullandı. İnecek mi?
Zor Bey, şimdi seni göstereyim mi?
İndi.
Hazır mısın?
Kraliçeyi on iki noktasından attı. Ee, kral da yanına desteklediğini görmekteyiz.
Hazır hissediyor musun?
Bir tane bebek ejder attı ama bebek ejder sadece kışlayı temizlemiş oldu.
Şu hali ama.
Buz golemini kraliçe için e, tanklaması için yolladı. İstediğini şu an yapıyor.
Şey yapayım mı?
E, kayataşları kraliçe ile alacak.
Ege'yi göstereyim mi sana? LoL'den.
Onun dışında kral ile çoklu cehenneme aldı.
Hazır mısın buna?
Royal şampiyonu ise e, saat iki noktasından gönderdiğini görmekteyiz.
Gayet iyi ilerliyor şu an bence.
Kendimi göstereyim şimdi ben de size. Bak.
Yani kral, e, bizim kraliçeyi de aldığını görmekteyiz.
Bak. Bak.
Rakip kraliçeyi kraliçesi aldı.
İzliyorsun değil mi şu an ekranı?
Royal Şampiyon var. Royal Şampiyon buz golemlerine döner mi?
Abi.
Nerede o şans abi? Dönmedi. X ayına halan döndü. Vallahi iyi dönmez dedim, döndü. Biraz çöp oldu diyebiliriz Royal Şampiyon ama yine görevini yaptı. Çoklu inmemesi lazım. İndi mi? İnmedi mi? Yok, inmedi. Çoklu inmedi. Zeppelin'i belediyeyi uçurduğunu görüyoruz. Görünmezlik kulesi var. Bir tane buz atması lazım orada. Buzu atacak mı? Şu an atmadı. Hala atmıyor abi. Bir tane buz kullandı. Orada tazının da buzu patladığını görmekteyiz. Şu an güzel gidiyor. Görünmezlik aktif olması lazım. Yoksa sıkıntı. Aktif oldu mu? Oldu. Çok iyi.
Bu mu?
Tamam, buradan üç yıldız, iki tane buzu var. Bir tanesini kullandı. üç gelmez gibi ya.
Ben sana gerçeğini göstereyim mi?
Aynen. Orada hava savunmasını da indiremedi eleman. üç yıldız gelmiyor.
Hayır.
Güzel.
Wukong ne lan? Wukong yazıyor.
Düzen savundu bu arada. Bir tane daha buzu var ama o da iş yapmadı.
Abi. Çok, hepsi çok benziyor.
Düzen savundu. Çok iyi. Buradan üç yıldız gelmedi.
Hepsi çok benziyor ama
Diğer savaş bizim savaşımız olacak.
daha çok benziyor bence.
Avantajlıyız. üç yıldız almaya çalışacağız diyelim ve bizim savaşımıza geçelim hemen.
Yok şimdi değil. Tamam tamam şekilmiş bu.
Gelelim bizim saldırımıza. Bizim saldırımızda ise rakibin bir numarası Sumite e, K'nın saldırısını izliyoruz. Ne göreceğiz? Süper okçulu Lalo.
Bakalım şimdi bana A D C mi düştü?
Koruyucuyu Zeppelin'in öze-, e, Zeppelin'in koruyucunun özelliğiyle attığını görmekteyiz.
Vay be. Supportum kim?
Bu arada orada rakip e, şampiyon almak istedi ama alamadı.
Ah be.
Orada hortum da çıktı.
Ah be bozuldu be.
Sıkıntı biraz abi. Klonları şimdi attığını görüyorum. Öfke büyüsü, bir görünmezlik daha lazım.
Şu an çok üzüldüm. Bard mı?
Görünmezliği attı. Şu anda şuradaki kaya taşlarının inmemesi kötü oldu.
Hayır.
Bir de rakip şampiyonu da alamadı.
Ah be. Ay oh be A D C geldi ya.
Ee, orada son görünmezliğini de kullanıyor.
Çok mutlu oldum şu an A D C geldi.
Rakip e, tekli cehennemi ve kartal topunu da aldığını görmekteyiz.
Şimdi ben sen support ne alacaksın?
Süper okçular yavaştan sahneden ayrılırken e, köşe noktaya ise klan kalesini çektiğini görmekteyiz.
En oynadığı çarı mı cidden?
O elektro titan bir tık yalan oldu gibi.
Dostum bu adam harika.
Royal Şa-, e, Roket balon bayağı canını azalttı.
Ben de sana. Şimdi bir dakika ben de sana. Ben de sana.
Her neyse buradaki dediğim gibi kaya taşlarının inmemesi büyük sıkıntı yaratacak ona.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Onun dışında bir tane de X yayı var burada.
Bu oyunun da bakmam var. Anısı var. Luxman anısı.
X yayı da bayağı sıkıntı yaratabilir.
Yine Donnarumma.
Bakacağız, göreceğiz. Şimdi bir tane büyücü attı. Ee, iyice koridor temizliği için.
Hayır.
Buz golemi, bir tane kırıcı, istediği noktayı kırdı kırıcı.
Buğra, Buğra o kadar yakışıklı gibi ya, tamam mı?
Sonrasında monolite kafa attı ama biraz sıkıntı yani.
Rakipleri bana yakışıklı geliyor.
Abi monolitin oradan niye direkt Royal Şampiyon da yalan etti.
Oğlum Buğra'yı şu an.
Yok abi, üç yıldız.
Ulan ya gitti.
üç yıldız geleceğini hiç zannetmiyorum. Zaten zordu.
<laughs> Lan.
Şu anda imkansıza doğru gitti.
Harbi support.
Geliyoruz rakibin saldırısına. Rakipten üç numara Gohil isimli vatandaş saldırıyor.
Dersin. Bak bir build yapacağım ki ağzını açıp yarrağımı kapatacağım.
Kraliçe yürüyüşü bir hibrit izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Oğlum bir tane kaybettim biliyor musun?
Hadi bakalım, şöyle tek yıldız olur. Düşük yüzdeli iki yıldız olur. Bayağı iyi olur yani bunlar.
Ama hiç görmeyeceksin değil mi? Ben efsane oynuyorum çünkü.
Bakalım görelim.
Evet, bizden X-Warman'ın saldırısını izliyoruz abi. Biraz e, geç rastladık. Süper okçulu bir e, elektro titan saldırısı yaptığını görüyoruz. Savaşa biraz geç girdim. Kusura bakmayın. Onun dışında merkezi çok iyi temizlik e, sağladığını görmekteyiz. Bu arada koruyucu havada ölmediğini görüyoruz ve X yayını da bu sayede almış olacak.
Beni iki level yaptı, ikide iki atarım.
Çok iyi. Abi süper okçular bile hayatta ya. Çok iyi verim elde etmiş gerçekten.
Şunu kes.
Burada öfke kulesi de boşa düştü. Hatta onu e, koruyucu aldığını görmekteyiz.
Sen öldün.
Çok iyi. Şu an üç yıldız geldi bence. E, aşağı tarafta çerçöp binalar var. Fazla bir temizlik yok. Sadece monolit, çoklu cehennem ve kaya saçarın olduğu bölme kaldı.
ikide iki attıracaktım sana da Misfortune askeri yetmez galiba.
Burayı da koruyucusuz bir e, ordu ile, ki koruyucu ölmedi.
Sen üç level yap da ben bir de gideceğim.
Şu anda monolit tarafından aldığı, e, öldürüldüğünü görmekteyiz. Onun dışında zaten pek bir şey kalmadı.
Ah be Obama ölmüş.
üç yıldız bence buradan güle oynaya gelir gibime geliyor.
Bir tık. Zaten
Sıkıntı ne? Monolit diyebiliriz.
bir tık sessiz.
Sıkıntı monolit abi. Monolit'e Royal Şampiyon vardı. Monolit'i alacak. Fakat ordu bayağı dağıldı. Ordu bayağı dağıldı.
Tamam hemen çıkalım.
Bilmiyorum.
Gökten veriyor.
üç tane Hero'nun özelliği var. Royal Şampiyon merkezdeki çokluyu indirecek. Geldi ya aynen.
Tamam.
üç yıldız geldi geldi.
Çekemedim ben kör kaldım.
Geldi mi?
O sana kör atar bu arada bakarsın.
Geldi abi bence. Merkezdeki klan kalesini e, kraliçe aldı ama süreden gider mi? Üst tarafta büyücüler temizlik yapıyor. Süreden gitmeyecek gibi duruyor. Hadi lan gitme lan.
Lan düz vuruş atamadım ona. Öldüm mü ben? Öldüm.
Ordumuz var mı? Var abi.
Lan şunu bir adam akıllı vuruş atsam ölecekti biliyor musun lan?
Kaya saçar inecek. Kaya saçar insin.
Gördün mü?
Güzel. üç yıldız geliyor. üç yıldız geliyor bence. Süre yeter mi? kırk saniyemiz var. Süre kraliçenin özelliğiyle beraber sürenin yeteceğini düşünüyorum.
Öldün mü?
Bu arada iki tane elektro titan ve bir tane P E K K'mızın olduğunu görmekteyiz.
Kanka kontrol sistemi aldın mı?
P K orijinal ordu, ordudaki P K arkadaşlar bu arada.
Aldın. Bak sen kont ben kontrol sistemi şuraya atacağım, sen şuraya at. Şuraya bir tane normal tutam at.
Çok iyi. üç yıldızı bu savaşımızda üç yıldızı almayı başarıyoruz.
Aynen kontrol buraya at.
Değil mi lan?
Buraya normal tutam at, ben şuraya kontrol
Süreden gider mi abi? yirmi saniye kaldı.
Barbar Kral var. Bilmiyorum.
Zor bir.
Barbar Kral var. Sıkıntı.
Şu lane'i bitirelim.
on, on beş saniye.
Sen lane'ini bitir, ben sana geliyorum.
Yok ya yeter. on saniye var.
Şu şarkıyı kapatayım arkadan da.
Ee, burada Sinsi Goblin'i topa atıyor ve üç yıldızı Ex-Warman alıyor diyelim.
Lan.
Kendisini tebrik edelim. Bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Bakalım. Demekteyiz bana. Ne yapıyor abi? Süper minyonlu bir... Ne lan bu? Süper minyonlu bir ele, e, ejderha, cehennem ejderi saldırısı yapıyor. Bu orduyu görmüştüm birçok defa. Bakalım. Bu arada Zeppelin istediği noktaya düşmüş. Sağlam bir giriş sağlıyor.
Kontrolünü çek.
Dış taraftan ise kahramanları bırakıyor. Orada e, bizim tuzaklar falan aktif oldu.
Ya kanka şunu
Koruyucu özelliğini basacak şu anda. Basacak mı?
bana git ya. Allah'ım.
Basmadı hala. Şu an kullandı koruyucu özelliğini.
Dur şimdi onu kesmeye gireceğim.
Güzel bir koruyucu özelliği bastı. E, rakip e, kahramanlar kaya sıçranın olduğu bölmeye doğru ilerliyor ama ora bayağı tuzaklı inşallah.
Ya ananı.
Ordusu orada erir derken bayağı eridi abi. Şimdi Monolit savunacak mı? Monolit gitti. Monolit'e buz büyüsü falan kullandı ve Monolit'i alıyor. üç yıldız bence aldı yani.
Enem geliyor.
Değil mi? üç yıldızı alıyor. Royal Şampiyon nereden attı? Royal Şampiyon aşağı noktada mı?
Helal.
Aynen. Aşağı noktadan Royal Şampiyon'u atmış.
Kontrol sistemi var.
Bilmiyorum yani. İki tane büyüsü var. üç yıldız rahat gelir.
Buraya atma, buraya atma. Burada görüş alacağım ben şimdi, şuraya at.
Aynen. Ulan be, biz, benim düzen düştü arkadaş. üç yıldız alıyor eleman. Summit üç yıldızı alıyor.
Ben hızladım.
Tebrik edelim.
Ben yapacak bir şey yok.
Ee, üç yıldızı rakip de almış oldu.
Supportlarım da vardı, bir şey almasın diye.
Savunur mu diyeceğim ama iki tane büyüsü var. Hiç sanmıyorum. O yüzden aynen öyle üç yıldızı aldı. Diğer savaşa geçelim o zaman.
Geliyor geliyor.
Ee, hemen bizim savaşımıza geçelim. Bizden üç yıldız gelmesi lazım yoksa sıkıntı.
Tamam sen gelme buraya Zor Bey.
O görünmezliği niye öyle attı lan? O görünmezlik yüzünden üç yıldız alamazsa var ya.
Zor Bey kendimi feda edeyim mi edemem, tamam. Gidelim. Alamayız.
Kraliçenin özelliği var abi ya. Rahat aldı. Kraliçenin özelliği olmasa neyse diyeceğim de kraliçenin özelliğiyle üçlüyor. Neyse. Benim düzen düştü. üç yıldız lazım bakalım. Evet, bizim saldırımıza geçelim. Üçüncü e, tur saldırıları tahminimce.
Helal lan sana.
Üçüncü turda ikinci saldırıyı biz yapıyoruz. Rakip üç yıldız attığı için üç yıldız almak biraz şart gibi bir şey.
Kill büyük bir sıçra bu arada.
Şimdi bizden beş numaradan King'in saldırısını izleyeceğiz. Elektro ejder saldırısı yaptığını görmekteyiz. E, Kartal topuna bir tane elektro ejder bırakıp sonrasında saat on iki noktasından ejderleri spamladı.
Ben totem almayı unuttum.
Zeppelin kullanıp koruyucu özelliğini anında kullandığını görüyoruz.
Beni altı level yapsak gibi. İleriye kesmeye gidebilirim.
Şimdi güzel sağlam ilerliyor bu arada ordusu. Ee, Belediye, belediyenin orada kasırga çıktı. Sıkıntı yaratır mı?
Yasuo'yu kesersin kanka bir sonu.
Zannetmiyorum. Belediyeyi sinsi goblinle aldığını görüyoruz. Güzel. üç yıldız bence geldi abi.
Of altı level. Tamam şimdi patlattık bunları ya, patlatacağım.
Aynen öyle. üç yıldız e, arkadaşımız alıyor. Tebrik edelim. Sağlam savaş. Şu an beş tane buzu var. Abi ne, ne bekliyorsun? Kullansana ya. Ejderler kalmadı. Biraz sıkıntı bak. Büyüleri kullanmadı. Savaş gidecek ya. Lan ne yapıyorsan? Kral var. Kraliçe öldü. dört tane buzu var. Kralın özelliği var. Royal Şampiyon da bir tık yalan oldu. Abi niye böyle yaptın ki ya? üç yıldız alacak düzeni. Şuna bak. Royal Şampiyon da öldü. Ya gerçekten saçmalık. üç yıldızı eliyle verdi diye düşünüyorum şu anda. iki tane buzu var hala. Ama üç yıldız gelmeyecek. Neyse sağlık olsun. Tebrik edelim kendisini. Güzel bir savaştı ama üç yıldız gelmedi. Bir tane buzu var. Hala buz büyün var yani. Kullanmadın. Ee, biraz saçma. Hatta bayağı saçmalık. Neyse tebrik edelim arkadaşımızı. Bir sonraki savaşa geçelim hemen. Rakibin saldırısına geçelim. beş numaradan Ayıcaz isimli vatandaş bir elektro ejder saldırısı yapıyor.
Okşayayım patlıcanını dur.
İki tane elektro ejderi bıraktı belediye binasına alımı için. Aynen öyle. Bakalım orada güdümlü falan çıkmadı belediye binası. İnecektir. Bir tane buz büyüsü makul kullanması. Bir belediye binası indi şu anda.
Kaç şu anda görüşün senin? Sekiz.
Gayet güzel. Zehir kulesi de çalışmadı bu arada.
Benden yüksek yüksek.
Görmedi galiba elektro ejderi.
Ben dönüştü, ben soloya gidiyorum.
Neyse. Şimdi belediye binasını aldı. Ee, elindeki Zeppelin'i de kaya balonuna çevirdiğini görüyoruz.
Solodaki arkadaşın skin'i kadar güzel böyle mavi mavi. Beyazlı beyazlı mavi mavi.
Ee, bu noktadan ise elektro ejderleri spamlayıp e, dış noktadan kahramanları bırak ve kaya, kaya balonunda attığını görmekteyiz.
Parlıyor böyle. Yok yok zor değil ya, ben gerek yok. Keser o tek başına.
Bu arada e, hava patlayıcısına kafa attığını görüyorum. Biraz sıkıntı yaratır inşallah. Hatta bayağı bir sıkıntı yaratır.
Kesin.
Şimdi elektrolar birleşik gidiyor abi.
Yasuo verecekti lan ya.
Bu onun için biraz şanslı bir durum.
Oğlum bir yere gidiyordu, adam yok oluyordu.
Ayrılsalar daha kötü bir senaryo olabilirdi. Monolite doğru ilerledi elektrolar. Şu an sağlam ilerliyor. üç yıldız gelir mi? Gelebilir. Hatta geldi bile ya. Aynen. Aldı adam. Bakalım elektro ejderler hemen eriyen askerler. İnşallah hemen erirler.
Dur ben dönüştürmeye geçeceğim.
Koruyucu, koruyucu bir tuhaf abi. Geziyor o tarafa doğru. Ee, kral özelliğini yeni kullandı. Royal Şampiyon özelliği var. Ordu alt noktadan sağlam ilerliyor. İki tane de buz büyüsü olduğuna göre üç yıldız geldi demektir.
Kaç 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 patlatacak mı?
Aynen öyle. Evet. üç yıldızı alıyor eleman. Tebrikler diyelim. Yapacak bir şey yok yani. Ee, sıradaki savaş benim savaşım olacak. Benim savaşıma bir geçelim.
Oraya tecavüz etmemiz lazım.
Buradan e, rakip üç yıldızı almış oluyor. Diğer savaşta benim savaşım üç yıldız almak zorundayız.
Tamam.
Bakalım.
Gördüğü bütün gördün mü?
Evet, gelelim benim savaşıma. Şöyle savaşa geçeceğim abi.
Ben T gideceğim.
Kraliçe yürüyüşlü bir e, tazı balon yapacağız.
Hı, solaya gideceğim T
Haydi bismillah.
Kim geldi?
Ama Tayfun. Orada birileri var galiba. Adam harbi gorilla bu arada. Bu adam yok, Tuna Thomas gerçek değil ya. O arada öldü biliyor musun? Bu adam
Şimdi orada çokluyu alamadık. Abi çokluyu almamız lazımdı. O bir tık sıkıntı yaratacak.
ya.
Ee, koruyucuyu da girişte kullandım bakalım.
Neyse diğeriyle gitsin. Koşa koşa geleceğim yanına. Uçuyorum dur. Ha. <laughs> Çok vuruyorlar. Dört kollar sadece. Oğlum bizim orada benim kafaları yemiş kanka. <laughs> Birini baktım. Kime bakmam lazım?
Ya kraliçe nereye gidiyorsun? Kraliçe.
Oo. Onu mu almışsın elindeki? Zor bir iş. Ne oldu, moralim bozuldu. Ne? Ne?
Ulan arkadaş ya. Savaş yalan oldu.
Kanka o makine ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kestik onu bu sefer. Dur ben sizden mı? Aman. Kanka. Ver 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 dönmez buradan. Buradan dönmez ya. Bekle ben geliyorum. Siz maçı başlatın da öyle gidin dur. Ben bu işimi sakin kaldırmadım. Ve bilmiyorum ki size bağlı. Siz ne oynuyorsunuz? Vay be. Beni yolladılar.
Yapayım mı lan öyle bir ibnelik? Başlatın siz, ben geliyorum. Dark Ribbon yok ki. Neyse başlatırsınız.
yüzde seksen bir iki yıldız aldık.
Gitmiş oyun. Yok oyundaydı.
üç yıldız olmadı. Bakalım, bir yıldız geriye düştük.
Tamam yüklensin, başlatırsınız, ben geliyorum.
Bir yıldız geriye düştük. Biraz sıkıntı, son savaşımız bizim üç yıldız olursa alabiliriz. Onun dışında yani rakip bir yıldız önde şu an. Bakalım son savaşlara geçelim. Şimdi rakipten son saldırısı geliyor rakibin. Drago saldırıyor. Bir kraliçe yürüyüşlü elektro ejder saldırısı. Hadi inşallah tek yıldıza kalır. İzleyip göreceğiz. Kraliçe yürüyüşünü saat üç noktasından başlattı eleman. Burada topu indirmek istedi ama indiremedi. Bir tane minyon yardımıyla topu indiriyor. Şimdi geri çağırma büyüsü yok. Geri çağırma büyüsü olmadığına göre klasik e, belediye binasından elektro ejderleri atacak. Öyle bir değer elde etmeye çalışacak derken burada roket balon ile hava savunmasını almaya çalıştı galiba. Hava savunmasını alamadığını görüyorum. Onun dışında iki tane görünmezlik kulesi var. Belediye binasının oradaki bir tanesi aktif oldu. Birazdan diğeri de aktif olacak diye tahmin ediyorum. Bu arada bir tane elektro ejderhası gitti. Koruyucunun özelliği bir tık yaş oldu diyebiliriz. Onun dışında e, görünmezlik kulesi var. Belediye binasının orada görünmezlik kulesi aktif olmadan çok iyi bir şekilde buz büyüsünü atıyor ve belediye binasını bu sayede indirmiş olacak eleman. E, güzel. Koruyucu gitti. Kraliçenin özelliğiyle birlikte yürüyüşü devam ediyor. E, belediye binasında bir tık eridi diyebiliriz. Bu arada kral da çok iyi bir şekilde e, kendisini yem etti diyebiliriz. Kaya balonunu direkt monolite attı. Biraz saçmalık mı desem bilemedim abi. E, Klan Kalesi'nden buz golemleri çıktı bizim. Monoliti alıyor orada e, Klan Kalesi ile. Klan Kalesi'ne de yeti almış bu arada. Pardon, yeti demişim. Roket balon ve bir tane ejder binici olduğunu görüyoruz. Şimdi kraliçesi var. Bir de Royal Şampiyon var. Onun dışında üç yıldız gelmeyecek. Bizim son savaşımızda üç yıldız gelirse savaşı kazandık diyebilirim. Bakalım göreceğiz. Bu arada Royal Şampiyon var ama bilmiyorum. Royal Şampiyon alır mı lan? Royal Şampiyon'u şuradan attı abi. Royal Şampiyon iyi bir tem... Bu arada dört tane büyüsü var. dört tane büyüsü var. Yani üç yıldız gelecek mi? Gelecek gibi duruyor. Üçlüyü aldı eleman. Aynen öyle. Üçlük geliyor mu? üç tane buz büyüsü var hala. Kullanmadı onları. Kraliçenin özelliği gitti. Kraliçeyi koruyacak mı? Korudu şu anda. üç yıldız geldi gibi ya. Aynen. Bir tane daha buzu var. üç yıldız geliyor.
üç yıldızı alıyor. Tebrik edelim diyeceğim. Kraliçe, kraliçe öl lan kraliçe. Kraliçe ölmedi. Kraliçe ölecek. üç yıldız yok abi, gelmedi. üç yıldız. Kraliçenin ölmesi iyi çünkü yüzde toplayacak. Okçu kulesini de alıyor. En azından üç yıldız gelmedi. Her şey bizim saldırımıza bağlı. Bizim saldırımıza geçelim bakalım. Evet, savaşın kader anına geldik. Süper okçulu bir ee, smash saldırısı izleyeceğiz. İki tane cadı, iki tane elektrotitan var. Ee, bizim bu saldırımız üç yıldız olursa garanti kazandık çünkü yüzde bizdeydi dostlar. Bakalım üç yıldız gelirse savaş alacağız. üç yıldız gelmezse kaybedeceğiz. İzleyip görelim bir. Hadi bakalım. Bu arada e, kuşatma olarak uçan kışla tercih etmiş. E, uçan kışla ve arkasında iki tane cadı. Bayağı iyi temizlik yapacaklar yalnız saat dokuz noktasında. Kral devrede. Onun dışında koruyucu şu an can çekişiyor. Bir öfke büyüsü lazım. Öfke büyüsü geldi şu anda. Ee, koruyucuya öfke büyüsü geldi. Ee, ondan sonra orduyu ise orta noktadan attığını görmekteyiz. Bu arada biraz sıkıntı çünkü süper okçular hedefe girdi şu anda. Tamamdır. Kraliçeyi attı mı? Kraliçeyi unuttu galiba. Kraliçeyi şu an attığını görüyoruz. Güzel. Ee, güzel ilerliyor. üç yıldız bence gelecek abi. Yüksek ihtimalle üç yıldız gelecek gibi duruyor. Merkeze doğru sağlam bir şekilde süper okçular ve kraliçe ilerlediğini görmekteyiz. Belediye binasını süper okçular alması lazım. Bir koruyucunun özelliğini bekliyorum şu anda. Gerek var mı? Şu anda gerek yok. Şu anda gerek yok. Bakalım belediye binasına doğru kraliçe dönmedi şu anda. Koruyucunun özelliği çok iyi. Koruyucunun özelliği çok iyi basıldı. Kraliçe belediyeye dönecek mi? Şu anda belediyeye döndü kraliçe. Belediye binasını kraliçe alımını sağlıyor. Güzel. Royal Şampiyon üst taraftan devam ederken yoluna bir buz büyüsü geldi orada. Kraliçe ise üst noktadan yoluna devam ediyor. Royal Şampiyon'un özelliğiyle birlikte orada e, X ayı indi. E, Kaya ise iskelet büyüsüyle tanklandığını görmekteyiz. Hadi lan üç yıldız gelsin be. Bir tane buz büyüsü var. Abi zor ya. Bir şey kalmadı. Bu arada e, kraliçe ölmek üzereyken şu anda cana tutundu diyebiliriz. Arkasında şifacılar belki üç yıldız getirebilir. Ee, yok ya, savundu. üç yıldız gelmeyecek. Aynen.
Şifacılar desteklemedi. üç yıldız gelmiyor. otuz saniye kaldı. yüzde doksan üstü bir iki yıldız ile savaşı tamamlamış oluyor. Froş'ta tebrik edelim. üç yıldız gelmediği için e, yıldız farkıyla yenilmiş oluyoruz dostlar. on ikiye on bir yıldız farkıyla yüzdemiz e, bizim yüzde daha iyiydi açıkçası. Ama e, yüzde bizde olduğundan, yıldız avantajı rakipte olduğundan kaybetmiş olduk. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Nihai sonuç on bire on iki diyebiliriz. Sonuç bu. on bir on iki yenilmiş olduk.
Alo.
Dediğim gibi yüzde bizdeydi ama yıldız farkıyla yenildik. Sağlık olsun diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Zor Bey.
Hoşça kalın.